Merhaba. Bugünkü incelememizde senin için gökyüzünde e, yakın zamanda parlayan iki ilginç misafiri konuşacağız. V dört yüz altmış iki Lupi ve V beş yüz yetmiş iki Velorum. Bilgilerimiz Wikipedia'dan geliyor. Yani bu iki yeni yıldızın keşfi, nasıl parladıkları gibi temel veriler var elimizde. Amacımız ne? Bu novalar hakkında en hani vurucu noktaları sana aktarmak. Nasıl bulundular, evren anlayışımıza ne katıyorlar, bunlara bakacağız. Hadi başlayalım o zaman. İlk olarak V dört yüz altmış iki Lupi'ye bakalım. Diğer adıyla Nova Lupi iki bin yirmi beş. Şeyde, Kurt takım yıldızında, yani Lupus'ta. Onu tüm gökyüzünü süpernovalar için otomatik tarama, yani A S A S S N projesi keşfetti. on iki Haziran iki bin yirmi beşte. Keşfedildiğinde parlaklığı sekiz nokta yedi K'dir. Unutma, bu kadir işi biraz ters çalışıyor astronomide. Rakam ne kadar küçükse yıldız o kadar parlak görünüyor.
Aynen öyle. Zaten hemen ardından on dört Haziran'da klasik nova diye sınıflandırdılar. Biliyorsun bu novalar hep ikili sistemlerde patlar. Yani bir yıldızdan bir beyaz cüceye sürekli madde akıyor. Bu madde birikince de yüzeyde termonükleer bir patlama oluyor ve işte o parlama. Nova dediğimiz olay bu.
İşte işin heyecanlı kısmı geliyor. on sekiz Haziran'da parlaklığı beş nokta yedi kadire fırladı. Yani tam çıplak gözle görme sınırına dayandı neredeyse.
Evet, evet, tam sınıra geldi gerçekten. Çok heyecan vericiydi o an.
En parlak olduğu anda yirmi Haziran'da beş nokta beş kadirle. Ama tabii bu gösteri uzun sürmedi. on Temmuz gibi tekrar sönükleşti. Yani artık çıplak gözle görmek pek mümkün değildi.
V dört yüz altmış iki Lupi ile ilgili belki de en şaşırtıcı şey, biliyor musun, yörünge periyodu. Sadece sıfır nokta sıfır yedi dört sekiz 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 iki beş gün. Bu ne demek? Yaklaşık bir saat kırk sekiz dakika.
bir saat kırk sekiz dakika mı? İnanılmaz.
Evet, inanılmaz kısa yani bu iki yıldız birbirine yapışık gibi dönüyor. Bu kadar kısa periyodlar bize bu tür yakın çiftlerin nasıl oluştuğunu, nasıl evrildiğini anlamak için çok değerli ipuçları veriyor aslında.
Gerçekten acayip bir dans. Peki şimdi rotayı diğerine çevirelim. V beş yüz yetmiş iki Velorum ya da Nova Velorum iki bin yirmi beş. Bu da Yelken takım yıldızında, yani Vela'da ortaya çıktı. Bunu da yirmi beş Haziran iki bin yirmi beşte iki Avustralyalı amatör gözlemci bulmuş. John Seach ve ondan bağımsız olarak Andrew Pierce. Keşfedildiğinde onun da parlaklığı beş nokta yedi kadirdi. Yani o da tam sınırda yakalanmış.
Hı hı. Ve V beş yüz yetmiş iki Velorum yirmi yedi Haziran'da dört nokta sekiz kadire kadar ulaştı. Yani V dört yüz altmış iki Lupi'den bir tık daha parlaktı. Karanlık bir yerden daha rahat seçilebilirdi. Bu sistemin yörünge periyodu da yaklaşık iki nokta doksan altı saat. Yani sıfır nokta yüz yirmi üç, yüz yetmiş dokuz, doksan yedi gün. İlkinden uzun ama yine de oldukça kısa sayılır tabii.
Fakat V beş yüz yetmiş iki Velorum'un hikayesinde daha da ilginç bir katman var. Kaynaklar diyor ki bu sistem iki bin yirmi beşteki bu büyük patlamadan önce de hani daha ufak tefek parlamalar yaşıyormuş. Hem böyle on üç günden uzun süren uzun patlamalar hem de üç dört günlük kısa patlamalar. Bu yüzden ona aynı zamanda Su Ursae Majoris türü bir cüce nova da diyorlarmış.
İşte bu gerçekten çok nadir bir durum. Yani sistem hem cüce nova patlamaları yapıyor ki bunlar daha sık ama daha sönük olur. Genellikle beyaz cüce etrafındaki diskteki kararsızlıktan kaynaklanır. Hem de şimdi gördüğümüz gibi devasa bir klasik nova patlaması yaşadı. Yani doğrudan beyaz cücenin yüzeyinde olan bir termonükleer füzyon olayı bu. Çok farklı mekanizmalar aslında. Hatta otuz Haziran'da aldıkları bir spektrumda bunu doğruladı. Tipik bir F iki tipi klasik nova olduğunu gösterdi. Yani spektrumda demir çizgileri belirgin. Bu da patlamanın kimyası ve hızı hakkında fikir veriyor.
Vay canına! Yani aynı sistem hem küçük iç patlamalar yaşıyor hem de büyük bir olayla parlayabiliyor.
Aynen öyle. Özetlersek iki bin yirmi beşte gökyüzümüzde beliren ve kısa süreliğine çıplak gözle de izlenebilen iki ilginç nova gördük. V dört yüz altmış iki Lupi o inanılmaz kısa yörünge periyoduyla dikkat çekti. V beş yüz yetmiş iki Velorum ise bu şaşırtıcı e, ikili karakteriyle öne çıkıyor. Hem cüce nova hem klasik nova olmasıyla.
Peki tüm bu kozmik havai fişekler senin için ne ifade etmeli? Aslında bu gözlemler bize çok şey anlatıyor. Yıldızlar ikili sistemlerden nasıl etkileşiyor, madde aktarımı nelere yol açıyor? Galaksimizdeki bu ani, şiddetli olayları anlamak için bunlar paha biçilmez veriler. Yani gökyüzünde aniden beliren bu misafirler evrenin ne kadar dinamik, ne kadar değişken olduğunun canlı kanıtı gibi.
Kesinlikle. Özellikle V beş yüz yetmiş iki Velorum'un bu ikili doğası, yani hem cüce nova hem de klasik nova patlaması geçirmesi gerçekten düşündürücü. Sana şöyle bir soru bırakayım o zaman. Acaba galaksimizde bu V beş yüz yetmiş iki Velorum gibi hem böyle küçük tekrarlayan cüce nova parlamaları yapıp hem de arada bir büyük klasik nova patlamaları geçirebilen, henüz keşfetmediğimiz daha kaç tane böyle çok yönlü yıldız sistemi olabilir ve bu sistemlerin uzun vadedeki kaderi ne olacak? Bu yıldız evriminin hala tam olarak çözemediğimiz e, oldukça ilginç bir köşesi olabilir. Üzerine düşünmeye değer bence.